Diskalifiye mi edildi? Neden? Öyle bir şey yoktur ya. Niye diskalifiye edilsin? Oğlum Surreal niye şey olsun oğlum, saçmalamayın. Bir dakika. Nerede? Saçma, öyle bir şey yoktur. Bir dakika. Bizde 4 kill var. 3 2 kişi kalmış ama. Kimler kalmış?
Maç olacak. Beşiktaş oyuncularından Beast uzaklardan FSP Valkes ekibinde Bora'nın olduğu maçta.
Çok kötü durumdayız. Rip'le şey kalmış. Yok ki öyle muhabbet yoktur ya. Hala GG mi? Ana. Ya düzeltelim artık. Ya ben sıkıldım artık. Düzeltelim artık. Allah'ın belası Burak. Düzeltelim şunu artık.
Sen ne yapıyorsun abi?
Ne yapalım abicim? Şu an bir galiba bir teaming muhabbeti diye bir muhabbet çıkmış da ona bakıyorum. Next Rüya'yla evet iki tane takımın şeyi var. Aa, iki tane takım yok. Neden? Oğlum niye teaming yapsınlar ki? Teaming yapmamışlar, trollemişlerdir yani. Öyle bir ciddi bir şey yoktur. Aha Kalse girdi. SMB'ye. Tron'a. Oğlum Tron'u da dövmeyin lan o kadar. Lan Tron'u da dövmeyin o kadar ya. Tron. Kalse abarttı bu arada. Kalse çok abarttı. Kalse ne yapıyor?
Abi Kalse'nin ben bugün bir videosunu izledim.
Kalse ne yapıyorsun? Abicim oraya çıkılıp durur mu? Aha alamadı kili. Kili alamadı. Rip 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 kurtar kurtar. Ama ya şu Kalse'nin sabit oyun oynamasını sevmiyorum ben ya. Çok iyi vuruyor. Çok iyi. Yakın fight çok iyi. Ama şu şeyi sevmiyorum ya. Bak bu da kimin vurduğunu bilmediği için bilmiyor iki kaldığımızı. Ay sabit kalıyor. Oğlum kontrol et ikisiniz zaten. Düşersen biter. Benim göz atmamla ne alakası var? Kalse rakiplerini bak chatten yazmış Ripray'in. Kalse rakiplerini ciddiye almıyor. Oyunu ciddiye almıyor Kalse. Bak Kalse gerçekten şu an benim gözümde, ben bunu Saylas'larla falan da konuşuyorum. Benim gözümde şu an en hızlı bizim takımda parlayan ve lig içinde parlayan oyuncu. Kalse şu an. Değişik çocuk. Çocukta yetenek var yani.
Kalse'nin yakın mesafesi çok büyük iyi abi ya.
Adamla tam bir entry yani, anladın?
Kalse'nin.
Entry olması gereken bir adam yani. Entry'yi çok iyi başarıyor. Sylas da şimdi IGL'ye doğru gittiği için entry'liği bıraktı. Halen daha entry'likte bir sıkıntısı yok Sylas'ın biliyorsunuz. Ama IGL, ama bence şu anda Sylas da çok iyi IGL konusunda ilerliyor. Bir tokatlayacağım. Bugün bir takımı tokatlamam gerekiyor. Takımda birkaç ufak tefek sıkıntılar var. PMPL'de böyle hatalarımızın olmaması lazım. PMPL af edilecek bir olay değil. Dua edelim chat. Chat bir dua, bildiğiniz bütün duaları ederseniz şu iki tane kardeşimize circle çekip sevinirim. Ben sana bir şey söyleyeyim.
Buyur abi.
Rip. Rip. Aldın. Aldır. Vallahi çocuğu çektirmedi. Oğlum Rip telefona alıştı. Rip telefona alıştı. Baksana bizimkiler tam şerefsiz gibi her taraftaki çekiyorlar.
Bu maçı açtım, artık izleyeceğim ya bu maçı.
Biraz sıkıntı oluyor ama.
Dün oyunumuzda rip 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 rip. Götümü kayet. Her yeri kontrol et. Alan çok. Aa, kal senin orada zaten circle var. Bırakın işte. Bir circle herkes birbirini harcasın. Ne gerek var atraksiyonlara? Şeyi çekmeye gitti büyük ihtimalle buradan. RP'nin Respect'in takımını çekmeye çıktı. Cenk X. De. Bırak ya, zaten Allah'ından bulmuş burada çocuk. Alanda değil, bir şeyde değil. Çok da gerisinde yani. Oradan girmesi için bize kafa atmasam buggy'yi alanı çekiyor şu an. Mantıklı, ben olsam çıkmazdım Kalsen onun ama tabii onlar ay hadi be geç. Bu arada bizde 6 kill var ha. Şuradan bir sıralama kapsak güzel olur. Oğlum biz kaldık lan. Ay circle bizde. Ama solumuzda Blaze var ya. Üçler Blaze. Geç Beşiktaş'a geç, olmasan daha iyi. Onlar 4 çünkü. Geç su karşıda. Şuradan şu ikisi birincilik alsın. 10.000 UC vereceğim ikisine de. Haberleri olmadan. Şuradan bir birincilik alsın şu ikisi. 10.000 UC vereceğim. Bak yüklemezsem en hadi şerefsizim. Söyleyeyim mi? Bizim adamda kit var mı? Ama Rip'in yanında Blaze çok kalabalık. Bir salsalar ya Rip'i. Ölürse biter bu arada Beşiktaş. Ya Getso ya Beşiktaş bitecek burada. Aa, Rip kör cerrah aldı. Tamam. Sıralamayı aldık en azından. Sıralamayı aldık en azından. Aa, Rip clutch attı. Hadi lan Rip. Alırsan keçi. Aa! Rip!
Ay, tepede göreceksiniz bunu.
Rip! Clutch at. 30.000 UC. Bak 30.
Oy!
31.000 UC. At clutch'ı 31.000 UC. Rip. <laughs> Rip'in içine geçecekler. Bak bak kafa karıştırmaya geldi. Çok rahat alabileceğim bir kildi. Ama sıkıntı değil. Aldım bir. Bu bir. Bu bir. Bu bir. Çok iyi. Çok iyisin Rip. Rip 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 rip. Böyle oynayacaksın oğlum bu oyunu. Böyle oynayacaksın. Çok iyiydi. Çok iyiydi. 10K'ya hak etti.
İkinciliği getirmek güzel ya.
10K'ya hak etti.
The shit up.